Bomba patladı. Üzücü haber az önce geldi. Bu kişiyi takımımızda istiyorlar. Ama bu videoya başlamadan önce, Fenerbahçe'den son haberler için like atın ve kanala abone olun. Fenerbahçe haberi, İsmail Kartal'ın gözdesinden flash transfer kararı. O ülkeye gitmek istiyor. Geçtiğimiz sezonu Galatasaray'ın gerisinde ikinci sırada tamamlayan, Ziraat Türkiye Kupası'nda ise mutlu sona ulaşan Fenerbahçe yeni sezona bambaşka bir kadroyla giriş yaptı. Takımı İsmail Kartal'a emanet eden Sarı Lacivertliler, yaz transfer döneminin en hızlı takımlarından biri olarak dikkat çekti. Birçok yıldızı renklerine bağlayan Kanarya, yaptığı transferlerle adından söz ettirdi. Fenerbahçe, Dzeko, Tadic, Szymanski, Fred ve Cengiz Ünder gibi yıldız isimlerle kadrosunu güçlendirdi. Sarı Lacivertliler, İsmail Kartal yönetiminde sezona bomba gibi bir giriş yaptı. Kanarya, ilk on dokuz resmi maçından galibiyetle ayrılarak gerçekleştirmesi zor bir başarıya imza attı. Bu sezon ilk yenilgisini ligin on birinci haftasında Trabzonspor maçında alan Fenerbahçe, UEFA Konferans Ligi'ndeki Ludogorets maçından da mağlubiyetle ayrıldı. Süper Lig'in on ikinci haftasında deplasmanda Yukatel Adana Demirspor ile berabere kalan ve son üç maçından galibiyet çıkaramayan Sarı Lacivertlilerde gözler ara transfer dönemine çevrildi. Yönetim, Ocak ayında başta stoper ve orta saha olmak üzere pek çok bölgeyi güçlendirmek istiyor. Fenerbahçe'de yapılacak transferlerle birlikte birçok ayrılık da yaşanacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın kadroda düşünmediği isimlerle vedalaşmayı planlayan Sarı Lacivertlilerle ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Nijerya basını, Fenerbahçe'nin yıldızı Bright Osayi Samuel'in hayalinin yeniden İngiltere'de forma giymek olduğunu yazdı. Haberde, sezon başında Bournemouth'a transferinin gerçekleşmemesine oyuncunun üzüldüğü vurgulandı. Devamında ise Brentford'un Osayi'yi takip ettiği bilgisi paylaşıldı. Bright osayi-samuel bu sezon Fenerbahçe formasıyla on sekiz maça çıktı. Nijeryalı yıldız, iki gol ve üç asistlik bir performans sergiledi. Osayi'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. yirmi beş yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise yedi nokta beş milyon euro.